Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde iki gündür sular kesik. Yirmi birinci yüzyılda depremzede vatandaşların yaşadığı sorunu, susuzluk çilesini görüyorsunuz vatandaşlar. Belediyenin gönderdiği tankerlerden kova kova su taşıyorlar. Burası altı Şubat depremlerinden en çok etkilenen, yerle bir olan Malatya'nın mağduriyet ilçesi Doğanşehir. Zaten depremlerle birlikte mağdur olan, yüzleri gülmeyen Doğanşehirlere bir de susuzluk çilesi yaşatılıyor. İki gündür ilçede sular kesik, bulaşıklar, çamaşırlar birikti. Vatandaş lavabo ihtiyacını dahi karşılayamayacak hale geldi. İki gündür yetkililer tarafından suların verileceği söylenen saat bekleniyor. Fakat musluklardan bir damla dahi su akmıyor. Vatandaşlar çeşmelerden bidon bidon kova kova su taşıyor. Bugün de Doğanşehir Belediyesi tarafından konteyner kentlere tankerle su geldi. Vatandaşlar tankerin başında su alabilmek için birbiriyle yarıştı.
Şu ileride bir su vardı, oraya gittik, vallahi getiremiyor. Daha hani rahatsız olan var, ben protezim var, getiremiyorum. Ha, bu komşu yardım etti sağ olsun. E şimdi de üç dört tane kim ha yine bizim akraba getirdi, gitti motosikletinden ileriden. Öyle idare ettik yani. Yok, dün dediler akşam yedide dediler. yedi oldu yok, on oldu yok. Her kalkıyor suya bakıyor yok yani. Su da hayat demek. Yani nefes su aynı demek.
Önce hiç kesildiği oldu mu?
Bir defa daha kesildi de bu kadar uzun olmadı.
Su olmazsa makine de çalışmıyor. Herkes pislik içinde. Tanker geleceğimiş, belediye tanker şey edeceğimiş, ondan alacak. Şurada çeşme var. Susuzluk olmuyor yani.
Oradan buradan çeşmelerden getiriyor. Yani içmeye sağlıklı değil, en azından zaruri ihtiyaçlara lavabo yapalım. Valla dükkandan almak zorundayız ama ben eşimin işi de yoktur. Bayağı bir sıkıntıdayım ben.
Bulaşıktı, çağa çocuktu, her şey birikti, her şey suyla görülüyor. İçme suyunu marketlerden gidermeye çalışıyoruz ama işte kalabalık aile olunca da zor oluyor. Yani bir an önce çözülmesi lazım.
Daha önce gittiği oldu mu hiç?
Gidiyordu da öyle bu kadar uzun, uzun sürmüyordu. Bilmi- bilmiyoruz ki bir bilgimiz. Kamyonlar geçmiş, borular mı patlat, patlamış denildi, öyle denildi bize. Gideriliyor denildi. Dün akşam gelecekti güya ama gelmedi işte. Tanker gelecek diye şimdi şey yaptılar ama o tankerde gelen su nereden geliyor, nasıl geliyor acaba, onda da bir bilgi yok. Mikrop, mikrop kapabiliriz. Zaten hastalıktan kurtulmuyoruz. Dar alanda yaşadığımız için çocuk, çağ çocuk hep hasta. Yani bir an önce çözsünler yani, ilgilensinler. Zaten Doğanşehir'de ilgi yok yani. Depremden bu yana ilgi yok. Yani bayağı ihmal edildi, unutuldu Doğanşehir. Kaderimize bırakıldık.
Böyle olmaz ya, kazanın suyu olmaz mı ya? Böyle görev olmaz. Hiçbir yerde görülmemiş ya. Dün kalktım su yok, akşam namazı kılacağım su yok. Yatsıda namazı kıldım, kaplarımızı ilet buraya söyle mesela. Görev görevdir her yerde. Böyle görev olmaz.
De Sürgün Caddesi'nde orada arızalanmış bu şirket Ne zaman geleceği bilgi veren yok. Aslında kazanın sahibi yok.
Yok, şurada pınar var, pınardan taşıyor el arabalarıyla.
Zor olmuyor mu?
Zor oluyor ama ne yapak?
Vallahi rezilliğimizi ha görüyorsunuz. Biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. He ben de götüremiyorum işte, hastaneye gidiyorum. Eşim hasta, oraya gidip geliyorum Malatya'ya. Çocuk dünden beri taşıyor işte, ben de bugün evdeyim. Ancak bulaşığı yıkadım, leğenlerden su çektik. Yapacak bir şey yok. Vallahi bize el atsınlar yani. Bu kadar rezilliği de çekemek. Yorulduk zaten, deprem bizi yordu.